Kolay gelsin. Sağ ol, sağ olasın. Biliyorsunuz Covid'le mücadele, pandemiyle mücadele bütün hızıyla devam ediyor. Maalesef Omikron varyantı önce Türkiye'nin batı yakasını, şimdi de kısmen doğuya doğru bize de geldi. Son dönemde Diyarbakır'da da vakalarımızın arttığını, yirmi gün önceye göre ciddi manada arttığını görüyoruz. Artık pandemiden korunmanın en kestirme yolunun aşı olduğu çok aşikar. Maalesef aşılama oranında Diyarbakır olarak Türkiye'nin en düşük illerinden bir tanesiyiz. Sondan dördüncüyüz. Aşılama, iki aşı, iki doz aşıda Türkiye'nin oranı en düşük illerinden bir tanesiyiz. Bu hastalıktan korunmak için, en azından ayakta geçirmek için, semptomsuz geçirmek için mutlaka aşı olmamız gerekir. Bunu bilim insanları söylüyor. Bizim teknik olarak e, söyleme şansımız olmasa da Sağlık Bakanlığımız, Bilim Kurulu bunu söylüyor. Şimdi TURKOVAC aşısı biliyorsunuz Türkiye'de şehir hastaneleri olan illerde şimdiye kadar yapılabiliyordu. Biz Cuma günü, Perşembe günü Sayın Bakanımızla Ankara'da bir toplantı yapmıştık. O toplantıda da gündeme getirmiştik. Sayın Bakanımız hemen Cumartesi günü Diyarbakır'ın da içinde olduğu eğitim ve araştırma hastanesi olan illeri de TURKOVAC aşısı yapan illere ilave edildi ve Diyarbakır ilimize de yerli ve milli aşımız TURKOVAC dört bin adet ulaştı ve bugün itibariyle Diyarbakırlı vatandaşlarımız hem randevu alarak hem de randevusuz da hastaneye gittiklerinde şey varsa, imkan varsa olabileceklerini buradan duyurmak istiyoruz. TURKOVAC Diyarbakır'da aşılama oranını artırmak için bir e, kaldıraç olarak açıkçası görüyoruz. Belki vatandaşlarımızın bir kısmının bu böyle bir beklentisi vardı. TURKOVAC bekleyenler vardı. İnşallah Turkovac'la beraber Diyarbakır'ımızı da diğer mavi iller kategorisine hep beraber almamız lazım ki hastalıkla daha sağlıklı mücadele edebilelim. Yoksa hastalık can almaya devam ediyor maalesef. Can almaya devam ediyor. Yazıktır, günahtır. İnşallah vatandaşımız bu yeni aşılama döneminde Diyarbakır'daki oranları yükseltmemize bize destek olsun. Basınımıza da çok teşekkür ediyorum. Ben kendim daha önce üç Sinovac aşısı yaptırmıştım. Ben de dördüncü için açıkçası TURKOVAC bekliyordum. Şimdi TURKOVAC aşımız geldi. İnşallah ben de bugün TURKOVAC aşımı yaptıracağım.
Abi ne yaptın abi?
Tamam mı? Elin çok hafifmiş kızım. Teşekkür ederim.
Şey yapıştıralım kolumuza, hani orada sıkmasın diye.
Oo, hiç izin de değil.